Merhaba. Merhaba.
Hoş
Acaba içinde ne var?
Evet. Acaba ne var? Bir açalım bakalım. Onu açalım mı? Evet, sanırım buradan açabiliriz. Sence?
Ne çıkacak? Oo, polis arabası çıktı.
Evet.
Çok sabır.
Evet.
Şimdi buna pil takacağız.
Evet, pilli mi çalışıyor acaba? Açalım. Bayram geliyormuş.
Yes.
Evet. Hadi gel otur da bir daha açalım.
Hediyeye doymadım.
Oluyor.
Merak ediyorum sen misin?
Aa, yandı aşırı.
Açalım mı?
Değil.
Tamam.
Fil.
Evet, aferin sana.
Fil. Filler nerede yaşar?
Evet.
Bakalım ne varmış.
Bence senin sevdiğin bir şeyler vardır.
O da değil.
Osmaniye'den geldik biz. Adana'da tedavi görüyorduk fakat Osmaniye'de yaşıyorduk. E, depreme de Adana'da hastanede yakalandık. E, evimiz hasarlandı. Uzun süre giriş yasağı vardı evimize. Ömer Selim'i de çadırlarda tutamazdım. E, enfekte olmaması için. E, apar topar Kayseri'ye geldik. Yeni bir şehre alışmak zor oldu ama bu süreçte LÖSEV bize çok destek oldu. Hem maddi hem manevi. Her zaman yanımızda oldular. Bu hastalıkta beslenme çok önemli. Bu konuda çok destek sağladılar. Ömer Selim'in çok sık et tüketmesi gerekiyor protein açısından ve hijyenik ortamlardan et almamız gerekiyor. Bu ihtiyacımızı da LÖSEV her ay bize sık sık karşıladı. Bütün LÖSEV bağışçılarına, gönüllülerine ve LÖSEV Vakfı'na, kurucusu Üstün hocamıza çok teşekkür ediyorum. Ömer Selim iki buçuk yaşındayken ilk tanısı konuldu. Çok zor bir süreçti. Tedavisi çok masraflı ve çok büyük fedakarlık, emek isteyen yorucu bir süreç. Anne ve baba moralmen çok düşüş yaşıyor. Bu da çocuğa yansıyor doğal olarak. LÖSEV, e, Ömer Selim'in tanıdı, tanısı konulduğu ilk günden itibaren bizi aradılar. Önümüz Kurban Bayramı. E, Birçok e, insan kurban bağışı yapacak yer arıyor. En doğru adres, en güvenilir adres LÖSEV. E, bu konuda vatandaşlarımızı daha duyarlı olmaya davet ediyorum. E, bu çocuklar için kan çok lazım oluyor. Sık sık kırmızı kan ve beyaz kanları düşüyor. Kan bağışı ve donör olmaya davet ediyorum. Lütfen daha duyarlı olalım. E, çünkü bir tüp kan bir can demek aslında.
Öncelikle bugün Ömer için buradayız. Ee, Ömer Osmaniye'de yaşayan bir çocuğumuzdu. Deprem süreci sebebiyle Kayseri'ye geldiler. Ee, Osmaniye'deyken e, LÖSEV'e kayıtları yapılmıştı, desteklerini alıyorlardı.
Bizler şu an Ömer'le Kayseri Ofisi olarak ilgileniyoruz. Burada Ömer için aynı, nakdi ve sosyal desteklerimizi iletiyoruz. Aynı destekler dediğimiz desteklerimiz kuru gıda, kırmızı et ve hijyen malzemesi gibi destekler. Onun yanında çocuklarımızla birlikte yaptığımız eğlence programları, bir araya geldiğimiz etkinliklerimiz oluyor. Nakdi desteklerimiz de tedavi sürecinde başlayan, bir yıl boyunca devam eden, aylık düzenli olarak annenin hesabına yatırdığımız nakdi desteklerimiz.
Kurban Bayramı'nda vekaleten kurban bağışlarını kabul ediyoruz biz. Bunda etmiş olduğumuz bağışların on iki ay boyunca da ailelerimiz et paketleri şeklinde e, ulaştırıyoruz. Bugün yine Ömer'e et paketimizi ulaştırdık. Ömer zaten direkt pişirip yiyerek e, çok eti çok <laughs> sevdiğini tekrar hatırlatmış oldu. Biz LÖSEV, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı olarak yirmi yıldır vekaleten kurban kesimlerini gerçekleştiriyoruz. Sadece yurt içindeki et entegre tesislerini hijyenik koşullarda dini vecibelere uygun bir şekilde kesimlerimizi gerçekleştiriyoruz ve ailelerimize her ay düzenli olarak et paketlerimizi ulaştırıyoruz. Vekaleten kurban kesimlerimize Diyanet İşleri Başkanlığı'nın icazet, cevaz ve esaslarına uygun olarak vakıf gözlemci personellerimiz, din görevlileri, noter, veteriner hekim, aynı zamanda firma yetkilileri ve kalite sorumlularından oluşan bir heyet eşliğinde bayramın ilk gününden üçüncü günü akşam ezanına kadar kesimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Kesimlerimizi gerçekleştirirken bağışçılarımızın vermiş olduğu vekaletler usulünde isim isim e, hayvanlar kesilirken okunarak kayıt altına alınıyor. Kesim gerçekleştikten sonra da bağışçılarımıza bunun bilgilerini ulaştırıyoruz. E, kampanya döneminin şu an içinde bulunuyoruz. Bu yıl kurban hisse bedelimiz beş bin dört yüz elli T L olarak belirlenmiştir. E, her kurban lösemili çocuklara can diyoruz. Tedavi esnasında protein çok önemli ve e, bize kayıtlı ailelerimizin yüzde seksen yedisi de asgari ücretin altında veya asgari ücret düzeyinde çalıştıkları için ete ulaşmak gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Ve tedavinin kemoterapi sürecinde de et gerçekten önemli bir yere e, sahip. O yüzden vekaleten kurban bağışlarını kabul ediyoruz.
İyi ki varsın LÖSEV.
Hazırsanız.